Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Hemen hemen hepimizin iyileşmek için kullandığı ilaçlar nasıl üretiliyor? Hangi teknolojiler kullanılıyor? İlaç üretimindeki teknolojik aşamalar neler? Bu soruların yanıtını öğrenmek için yüksek teknolojinin kullanıldığı bir fabrikaya gidiyoruz. İlaç üretiminde kullanılan teknolojileri yerinde keşfediyoruz. Ancak geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere de kısa kısa bir göz atalım. Google yapay zeka özelliklerine sahip yeni Pixel serisini tanıttı. Pixel 8 serisinde en büyük yenilik yapay zeka odaklı özelliklere sahip Tensor G3 adındaki işlemcinin kullanılması. Şirket işlemcinin Pixel 6'dan 10 kat daha güçlü olduğunu ve makine öğrenimi modeline geldiğini açıkladı. Model bu sayede spam aramaları engelleme, yüksek kalitede fotoğraflar ve video çekme gibi birçok özellik sunabiliyor. Pixel serisinin en dikkat çekici özelliği ise Audio Magic Eraser adındaki yenilik. Bu özellik çekilen videolardaki gürültüleri ve istenmeyen sesleri yapay zeka kullanarak kaldırıyor. Sıradaki haberimiz sağlıklı beslenmeyi sevenler için. İki eski Apple mühendisinin geliştirdiği yeni şarj edilebilir blenderla istediğiniz yer ve zamanda sağlıklı içecekler yapabiliyorsunuz. Blender Cap adındaki bu ürünü diğer modellerden ayıran en büyük özellik çok güçlü olması. Yeni model ile donmuş yiyecekleri bile pürüzsüz hale getirebiliyorsunuz. Bir hafta batarya ömrü olan cihaz bir telefon gibi Type-C üzerinden kablo ile şarj edilebiliyor. Toyota Araştırma Enstitüsü robotlara yeni davranış ve beceriler öğrenme konusunda yeni bir sayfa açtı. Geliştirilen üretken yapay zeka destekli öğrenim modeli sayesinde otomasyon robotları el çabukluğu gerektiren işleri çok daha kolay ve hızlı bir şekilde öğrenebiliyor. Deneyin ilk etabında belirlenen 60 karışık görev robot tarafından tek satır kod ya da komut yazılmadan kavranarak yerine getirildi. Hedef 2024'te çıtayı 1000 göreve yükseltmek. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. İsterseniz gelin yeni nesil teknolojileri keşfetmeye devam edelim. Hızla gelişen teknoloji hemen hemen her sektörü etkiliyor. Dönüşmelerini, büyümelerini sağlıyor. Bunlardan biri de ilaç sektörü. Peki bir ilaç teknolojide nasıl üretiliyor? Bunu keşfetmek için şu an Çerkezköy'e geldik. Arkamda bir üretim tesisi var. Şimdi içeri gireceğiz ve ilaç üretiminde teknoloji nasıl kullanılıyor hep birlikte keşfedeceğiz. Hemen içeri girelim.
Merhaba Deniz Bey.
Merhaba Ahmet Bey.
Deniz Bey, bu üretim tesisinde neler yapıyorsunuz?
İnsan sağlığına hizmet eden hemen hemen tüm formda ilaçları ürettiğimizi söyleyebilirim. Bunları da 3 ana başlıkta topluyoruz. Katı üretim, likit ve yarı katı üretim ve steril üretim. Bunların da sayısından bahsedersek de 450'den fazla ruhsata sahibiz ve 40'tan fazla ülkeye de ihracat yapıyoruz. Ve genel satışlarımızdaki oranı da %76'dır ihracatımızın. Türkiye'de ilaç ihracatı konusunda birincilik ödülü aldık ve bunu gelecek yıllarda da Türkiye ekonomisine katma değer sağlamak üzere devam ettirmek istiyoruz. Tabii ki ulusal ve uluslararası birçok otoritenin denetimine tabiiz ve buradaki fabrikamızda Çerkezköy'de yüksek teknolojik altyapıya sahibiz ve kararlı bir şekilde kalitenin sürdürülebilirliği adına bu teknoloji bizim için olmazsa olmaz. Evet. Ben de size bu teknolojimizi sunmak ve göstermek için heyecanlanıyorum.
Evet, bizim için de teknoloji olmazsa olmaz. O zaman hemen yola çıkalım ve bu üretim tesisini hep birlikte turlayalım.
Buyurun gidelim.
Buyurun. Fabrikanın büyüklüğü beni heyecanlandırdığı kadar şaşırttı da. Gerçekten devasa bir alana kurulmuş bir tesis. Peki bu tesiste ne kadarlık bir üretim var ve kaç kişi çalışıyor?
Türkiye'nin en büyük tesislerinden birisi Çerkezköy fabrikamız ve Avrupa'nın da en büyük tesislerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. 32 bin metrekarelik bir arazi üzerine 50 bin metrekare kapalı alana sahip olarak kurulumumuzu gerçekleştirdik. Bu da 8-9 futbol sahası büyüklüğünde bir kapalı alana sahip olduğumuz anlamına gelir. Şu anda kurulu kapasitemiz 1.3 milyar kutu. Bu çok yüksek bir kapasite. World Medicine Türkiye olarak çalışanımız da 1500 kişinin üzerinde ve bulunduğumuz fabrikada da 750 kişinin üzerinde çalışan arkadaşımızı istihdam ediyoruz. Tabii ki bu ilaç üretimi için fabrikamızda ilk önce uyguladıklarımız var. Bunlar girdi kontrolleri. Bir ilacın ihtiyacı olan aktif madde ve yardımcı maddeler ve diğer ambalaj malzemelerini laboratuvarlarımızda yüksek teknolojiyle kontrol ediyoruz. Şimdi size bu teknolojiyle neler yaptığımızı göstermek istiyoruz.
O zaman hemen yola çıkalım.
Buyurun gidelim.
Gidelim.
Evet, şu anda kalite kontrol ve mikrobiyoloji laboratuvarlarımızın olduğu alandayız. Buradaki hangi teknolojiden de faydalandığımızı laboratuvarlar direktörümüz Sercan Bey sizlere izah edecek.
Merhaba Sercan Bey.
Merhabalar.
Sercan Bey, şöyle baktığımda bir sürü cihaz görüyorum. Açıkçası çok da merak ediyorum. İsterseniz şöyle bir kısa bir turlayalım. Siz bize bu cihazları anlatın.
Tabii ki çok memnun olurum. Buyurun.
Kalite kontrol laboratuvarımızda ham madde girdi kontrolleri ile üretilen bitmiş ürünlerin kimyasal ve mikrobiyolojik analizlerini yapmaktayız.
Yani hem ham maddeye bakıyorsunuz hem de bitmiş ürünlere bakıyorsunuz değil mi?
Bitmiş ürün analizine bakıyoruz.
Tamam.
Aynı zamanda ürünün kalitesini etki eden bazı faktörler oluyor. Bunlar çevre, su ve personel gibi etkenler oluyor.
Evet.
Bunların da kimyasal ve mikrobiyolojik testlerini yapmış bulunuyoruz. Laboratuvarımızda özellikle ham madde ve bitmiş ürünlerde miktar tayini ve safsızlık testlerini yapıyoruz. Ve bunları yaparken de yüksek teknoloji ekipmanlardan faydalanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz ekipmanlarımız kromatografik sistemlerdir. Bu sistemler yazılımlarla entegre halinde çalışır ve valide sistemlerdir.
Evet.
Bu sistemler analistin her bir adımını kontrol altına alır ve kayıt eder. Böylece dışarıdan olası bir müdahalenin de önüne geçilmiş olur. İlaç endüstrisinde kimyasal kontroller kadar mikrobiyolojik kontroller de önem arz etmektedir. Mikrobiyoloji laboratuvarında kullanmış olduğumuz yüksek teknoloji ekipmanlara isterseniz buyurun beraber bakalım.
Tabii buyurun. Laboratuvarda kullanılan ekipmanlar birbiriyle bağlantılı sistemler. Bu cihazların amacı analiz hatasını en aza indirmek. İlaç endüstrisindeki kimyasal kontroller kadar mikrobiyolojik kontroller de önemli. Mikrobiyoloji laboratuvarlarında kullanılan cihazlardan biri de Zone Reader. Bu cihaz renkli dijital görüntüleme teknolojisinden faydalanarak plakalardaki bakteri, maya ve küf kolonilerini otomatik olarak sayabilir ve fotoğraflanabilir hale getiriyor. Böylece insan hatalarıyla dışarıdan gelecek müdahaleyi ortadan kaldırıyor. İnsan veya ortamdan kaynaklanan bulaşı sıfıra indirmek içinse parçacık ve zerrecik barındırmayan, hava kaynaklı bulaşmayı engelleyen, tozsuz ortam sağlayan izolatör teknolojisi kullanılıyor. Ayrıca laboratuvarda ileri teknoloji bakteri tanımlama sistemi kullanılıyor. Bu ekipman dakikalar içerisinde olası bakteriye ait türleri, cinsleri ve hangi aileden oldukları hakkında net bir bilgi veriyor. World Medicine laboratuvarları çatısı altında uluslararası standartlarda büyük öneme sahip ISO 17025 akreditasyon sürecini tamamlamış VMino Lab İnovasyon Laboratuvarları bulunuyor. Bu laboratuvarlardaki cihazlar ruhsatlandırma süreçlerinde ileri teknoloji gerektiren analiz çalışmalarını kolaylıkla yapabiliyor. Sektörde az rastlanan ve yüksek teknoloji cihazları bünyesinde barındıran VMino Lab İnovasyon Laboratuvarı yasal gereklilikler çerçevesinde bu analizlere ihtiyaç duyan yurt içi ve yurt dışı tüm kurum ve kuruluşlara da açık hizmet veriyor. Böylelikle ülke ekonomisine de ciddi katkı sağlıyor. Fabrikadaki gezimize suyun saflaştırıldığı alanda devam ediyoruz. İlaç üretiminde saf suyun çok önemli bir rolü var. Suyun yapısındaki fiziksel ve kimyasal maddelerin ve en önemlisi mikroorganizmaların uzaklaştırılıp suyun saflaştırılmasıyla saf su ve enjeksiyonluk su özelliği alması gerekiyor. Ancak sadece bu şekilde elde edilen su ilaç üretiminde kullanılabilir.
Şimdi özel bir odaya geldik anladığım kadarıyla ve kapısında 80.4 desibel yazıyor.
Çalışma sırasında çok yüksek ses düzeyine ulaşabiliyoruz.
Wow.
Endüstriyel ekipmanların yapısı gereği.
Evet.
Şimdi size bu teknolojimizi içeride daha detaylı olarak göstermek istiyorum.
Çok merak ettim. Hemen açalım kapıyı.
Buyurun. Şu anda saf suyun üretildiği, depolandığı ve dağıtıldığı bölümdeyiz.
Peki Deniz Bey, içme suyundan ne kadar saf su?
Tabii birçok parametre var. Ama belli bir değer üzerinden gidersem bunun 1000 kat daha saflaştırılmış olduğunu söyleyebilirim.
1000 kat. 1000 kat. Wow.
Ve bu söylediğim sudan da daha saflaştırılmış enjeksiyonluk su tanımlamamız var. Bu da kasa damara enjekte edilen ilaçlarda kullanılan sudur ve steril olarak üretilmektedir. Ve bu gördüğünüz sistemlerde hem suyun saflaştırılması hem depolanması hem de kilometrelerce uzunlukta bir boru sistemi içerisinde durağan olmadan hareket etmesi söz konusu. 24 saat esasına göre otomasyonel yazılım teknolojimizle birçok parametreyi bu kilometrelerce uzunlukta borulama sistemi üzerindeki sensörlerimizden verileri toplayarak suyun kalitesinin sürekli, devamlı, kararlı bir şekilde olduğunu garanti altına alıyoruz.
Fabrikada su kadar hava da çok önemli. Yazılım sistemi ile fabrikadaki her alanda havanın temizliği, sıcaklığı ve kalitesi 24 saat takip edilebiliyor.
Evet, şimdi ilaç üretiminde de tabii en önemli kurallardan başlangıcı da kıyafetlerimizi değiştirerek sürece dahil olmamız. O yüzden ilk kademe olarak burada bir kıyafet değişimi gerçekleşecek.
Evet. Bu birinci kademe mi?
Evet.
Daha var değil mi kademeler Deniz Bey?
Dördüncü kademeye kadar gidiyor.
Öyle mi? <laughs> Eyvah. Bugün demek ki çok fazla kıyafet değiştireceğiz gibi duruyor.
Evet, öyle.
<laughs> O zaman hemen buradan herhalde kıyafetlerimizi giymeye başlayalım. Evet Deniz Bey, şimdi nereye geldik?
Şimdi steril üretim bölümünde ürettiğimiz ampuller var. Kasa ve damara enjekte edilen yapılar bunlar.
Evet.
Kullanım alanları gereği içinde yabancı partikül olmaması gerekiyor. İnsan gözüyle bunları fark etmek çok sınırlı düzeyde olduğu için biz de özel kameralı ve otomasyonla kontrol edilen bir yazılım kullanıyoruz.
Evet, şurada görebiliriz herhalde kameraları.
Evet, görüyorsunuz.
Hem ışık var hem de kamera var.
Evet.
Dolayısıyla görüntü tanıma teknoloji belki yapay zeka, değil mi?
Evet, bunu zaten içinde bir algoritma var.
Evet.
İçerisinde eğer bir partikül varsa dibe doğru hareket eder. Eğer bir baloncuk hava kabarcıysa yukarı hareket eder. Bu yazılım bunu ayırt ederek iyi ve kötü ürünü de kendi arkasında kategorize etmiş oluyor. Daha sonra devamında 20.000 voltun üzerinde bir elektrik vererek herhangi bir çatlak olup olmadığını kontrol ediyoruz. Çünkü bunu yapmadığımız takdirde ürünün steril olmasını garanti edemeyiz.
Doğru, çok doğru diyorsunuz. O volt verdiğiniz yere bakalım mı?
Bakalım.
Burada da 20.000 volt ve üzeri bir elektrik verilerek kontrol edilen yer değil mi?
Evet.
Nerede veriliyor tam olarak?
Evet, burada 4 tane bölgeye ayırıyoruz bir ürünü. Bir ampulün 4 parçasına bu voltaj verilerek herhangi bir şekilde sızma olup olmadığı kontrol ediliyor. Dünyadaki yüksek voltajla kontrol teknolojisine bir örnek.
Evet, yani burada yapılıyor aslında o.
Evet.
Evet.
Ve buradan da çıkıyor.
Harika. Yapay zeka ve yüksek voltaj teknolojisiyle kontrol edilen ampuller insan eli değmeden otomasyon sistemiyle kontrol edilip paketleniyor. Yüksek teknolojinin kullanıldığı bu sistemde dakikada 500 ürün paketleniyor. İlaç üretiminin her aşamasında farklı teknolojilerden faydalanılıyor. Şurup üretim alanında bağlantılı teknolojiler kullanılıyor. Bütün makineler birbirleriyle deyim yerindeyse konuşuyor. Yaklaşık 60 metrelik üretim bandında sadece 7 personel çalışıyor ve saatte yaklaşık 9000 şişe üretiliyor.
Evet, şu anda farklı uygulamaların olduğu ama birbirine bağlantılı olan, çok uzakta olan sistemlerin birbiri arasında konuştuğu otomasyonel bir altyapıyla prosesin yönetildiği bir süreci görmeye geldik. Bu da uygulamasını da şurup üretim hattımızda gerçekleştiriyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Yukarıda başka bir yerde 8 tonluk bir imalat sisteminde bizim görmediğimiz şekilde belli bir borulamayla makinalarımıza gelen ürün kolilenmiş olarak çıkmaktadır ve bütün makineler birbiri arasında konuşabilmekte. Her biri görevindeki bütün verileri kaydetmekte ve bu otomasyonel altyapıyla da bu verileri en sonunda bir raporlamayla alabilmekteyiz ve ürün kalitesinde herhangi bir problem olup olmadığı konusunda incelemelerimizi yapıp karar vermekteyiz.
İlaç üretiminde hijyene tabii ki çok dikkat ediliyor. Her seviyede farklı kıyafet giymek gerekiyor. Şimdi gideceğimiz yer ikinci seviye olduğundan bir kat daha kıyafet giyiyoruz.
Evet, şu anda toz karışımı ve granülasyon işleminin gerçekleştiği bir alandayız.
Evet.
Burada ilacın üretimiyle ilgili olan aktif ve yardımcı maddeleri bir araya getiriyoruz ve bunları boyut kazandırıyoruz. Bu işlem sayesinde bildiğiniz tablet şeklindeki ürünleri veyahut da kapsül şeklinde veya toz şeklinde paketlemede kullanılacak ürünleri hazırlamış oluyoruz.
Evet, şöyle bir gösterelim hatta.
Bunu, evet,
Şöyle bakın, burası toz.
şu anda toz belli bir seviyede yukarıya hareket ediyor, tekrar aşağı iniyor ve bununla beraber belli bir solüsyonla da granül boyutu kazanıyor.
Evet. 1200 litrelik tankta sıcaklık, basınç gibi değerleri ölçen birçok sensör var. Sensörlerden gelen veriler yazılım tarafında işleniyor ve tankın içindeki ilaç üretiminin her zaman aynı reçeteyle kaliteye uygun hale getirilmesi sağlanıyor.
Şu anda granülasyon işlemi sonrası tablet baskı odasındayız. Granül halindeki tozun tablet olarak basımı bu makinede yüksek teknolojiyle gerçekleşiyor. Tabletin sertliği, kalınlığı dakikada 6000 tane tableti üretirken bile kararlı bir şekilde yürütülebiliyor.
Harika. Yani yukarıda toz olarak gördüğümüz tabletler burada artık katılaşmış bir halde tablet haline dönüşmüş oluyor, değil mi?
Tablet haline geliyor.
Evet.
Tablet baskı işleminden sonra birincil paketleme işleminin yapıldığı odaya gelmiş bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada da kullandığımız teknolojiyi size göstermek istiyorum. Burada tabletleri besleyerek, belli kanallardan geçerek yuvalar açılmış bir PVC üzerine tabletleri makine diziyor.
Evet.
Özel kameralı bir sistemle bunların hepsinin var olduğunu kontrol ediyoruz. Ve daha sonra da alüminyum bir folyoyla diğer tarafını kapatıyoruz.
Üstü kapanıyor.
Birincil ambalajlama gerçekleşmiş oluyor. Buradan da görebilirsiniz.
Evet.
Buradan da tüm tabletlerin yerleşimini birebir kontrol etmiş oluyoruz.
İlaç üretiminde otomasyon sistemi çok önemli. Ne kadar az insan müdahalesi olursa üretimdeki sterilizasyon o kadar artıyor. İlaçların bir yerden başka bir yere taşınmasında AGV yani otomatik transfer sistemi kullanılıyor.
Biz burada bu otomasyonel endüstriyel yapılı sistemi kullanarak tamamen insandan bağımsız, insan müdahalesi kesinlikle olmadan cihazlarımızdaki steril ürünleri otomatik olarak başka bir bölgeye transfer edebiliyoruz.
Evet.
Bu otomasyonel ve teknolojik altyapı da dünyada birkaç firmada var.
Deniz Bey çok teşekkürler. Gerçekten bizim için harika bir gün oldu. Bizim burada saatlerimiz geçti. Yani bu fabrikayı gezmemiz, bu üretim tesisini gezmemiz yaklaşık 7-8 saat civarında sürdü. Yorulduk da açıkçası. Şöyle bir özetlemek gerekirse şunları söylemekte fayda var. Hangi teknolojileri gördük? Yapay zeka gördük. Nesnelerin interneti gördük. Otomasyon, robotik teknolojileri gördük. Birçok farklı teknoloji gördük. Çok teşekkür ederiz size.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Birçok tesis görebilirsiniz normal şekilde üretim yapan. Ama biz World Medicine olarak yüksek teknolojiye yatırım yapan ve bunu üretim proseslerinin altyapısında tamamen yaygınlaştırıp kullanan bir firmayız. Bunun da açıklama gösterme fırsatı verdiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Şimdi sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. 23. Çin Uluslararası Sanayi Fuarı'nda yerli ve yabancı firmalar arasında çok sayıda yeni sözleşme imzalandı. Sözleşmeler tedarik zincirlerini sağlamlaştırmaya ve iyileştirmeye odaklanıyor.
Ana teması dijital ekonominin gelişimi ve endüstrilerin karbondan arındırılması olan 23. Çin Uluslararası Sanayi Fuarı Şangay kentinde gerçekleşti. Dijitalleşmenin insanların günlük yaşamında ulaşım, enerji, yiyecek ve içecek alanlarındaki uygulamaları gün geçtikçe güçleniyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Rockwell Automation şirketi, fuarda en son teknoloji hizmetlerini canlı mini bir dijital dünyada birleştirdi. Şirket hem büyük hem de küçük firmalarla ittifak kurmayı hedefliyor.
Aslında geçen yıl bir kitabı destekledik. Bu kitap dijital dönüşüm yoluyla Çin'deki KOBİ'lerin inovasyonunu mümkün kılmakla ilgiliydi. KOBİ'lerin avantajı aslında esnekliklerinde yansıtılıyor. İnovasyon, organizasyon aracılığıyla hızlı bir şekilde uygulamaya konulabilir ve bir şekilde pazara sunulabilir. KOBİ'ler büyük inovasyon yaparken dışarıdan desteğe ihtiyaç duyuyor. Biz KOBİ'lere çok daha geniş ölçekte yardımcı olabiliyoruz.
Büyük hedeflere ulaşılması birçok sektörden kurumlar arasındaki kapsamlı işbirliğini gerektiriyor. Rockwell Automation, çeşitli teknoloji sağlayıcılarıyla onları kendi endüstriyel ittifakına dahil etmek için yeni sözleşmeler imzaladı. Endüstriyel bilgi ve iletişim teknolojileri çözümleri sağlayıcısı HMS Networks de bunlardan biri.
Dışarıdan gelen büyük meydan okumalara rağmen Çin'in tedarik zinciri ve altyapı tesislerinin güçlü bir esnekliği var. Ancak dijitalleşme ve yapay zeka seviyesinin yükseltilmesinde iyileşme imkanı var. İttifak aracılığıyla Çin'deki işletmelere hızlı bir şekilde yardım sağlayabiliriz. 2022'de Çin'in Suzhou kentinde şubemiz açıldı. Geçen yıl sonu itibarıyla Çin'deki iş hacmimiz 100 milyon yuana, yani yaklaşık 13,69 milyon ABD dolarına ulaştı.
Yabancı şirketlerin Çin'deki endüstriyel dijitalleşme potansiyeline dair beklentileri arttıkça yerel firmalarla işbirliği yapma konusunda giderek daha istekli hale geliyorlar. Çinli robotik firma Aobo, fuarda 30'dan fazla ürün sergiledi. Aobo şirketinin kurucu başkanı Li Gang, hemen hemen tüm bileşenlerin montajının robotlarla yapıldığını, sipariş aldıktan 1-2 hafta içinde teslimat yapabildikleri bilgisini paylaştı.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden mutlaka bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.